Diyorlar ki sırat ince, keskindir. Üstünde saraylar kurabilirsen. Altında cehennem gayya derindir. İçine düşmeden durabilirsen. Delilsiz gidilmez bu çetin yolda. Ateşler yakmasın İbrahim olda. Dal kendi içine, kendini bul da kendini kendinde sorabilirsen. Hak iki sıfattan oynar oyunu. Celalle cemalin ortak uyumu. Kemale erdirip şu beş duyunu başına belayı sarabilirsen. Nefsini bildiysen savaşmak için, gönül cevherine ulaşmak için, Allah'a ölmeden kavuşmak için benliğin başına vurabilirsen. Ben arifim diye çalım satmadan, yaptığın işlere riya katmadan, ömrünün güneşi henüz batmadan zat-ı şahaneye varabilirsen. Lahutu, nasutu ara ledünde, istidat ilmini oku kendinde, marifet gülleri açsın gönlünde, hakikat sırrına erebilirsen. Şüpheden arınıp, zandan kurtulup, hem razı ederek hem razı olup, fethuli hitabın aşikar duyup, cenneti irfana girebilirsen. Yaralı uyuma, ol hakka bende, cananı ara bul can ile tende, sıratı kuş gibi geçersin sen de, canını Allah'a verebilirsen.